Evet, Ali Akbulut tarım ve hayvancılığı öne çıkararaktan el sanatlarını geliştirmeye başladı.
Evet.
Öncelikle harman aletlerinden
Bu düven.
döven orijinal haliyle öküzüyle beraber, evet, dövenleri yaptınız.
Evet, orijinal halini yaptık. Evet, düven. Bu bildiğimiz kanısı.
Daha sonra kanıya geçtiniz.
Evet.
Ondan sonra hayvancılıkla ilgili olaraktan dokumacılık ve
Evet. Gördüğümüz kirman.
kirmen, evet, kirmeni yaptık.
Evet.
Sonra yünleri eğermek için çıkrık yaptık.
Çıkrık. Evet.
Ve yünleri dokumak için
Tarak, kirkit.
kirkit yaptık.
Evet.
Derken biraz teknolojiyi geliştirdi. Traktör mü?
Traktörü yaptık.
Traktör yaptık. Bu arada yine beşik
Beşik var. Evet.
ve çeyiz sandıkları görüyorum. Kuş yuvası görüyorum.
Evet.
Evet. Çıkrık. Artık işi biraz daha ilerletip böyle masa ve mobilya argümanları oluşturmaya başlamış.
Masa yaptık şöyle.
Tabii ki evde kullanılan oklağa,
Salça küreği.
salça küreği, ondan sonra
Yuvarlak tahtalarımız var.
kılıç,
Kılıçlarımız var. Bu da eskiden gaz kuya yakardık, idare ederdik buna.
kuş yuvası. Evet.
Normalde buna şunu açan gaz koyan.
Evet.
Buradan gazı koydu mu yanar bu.
Evet. Ondan sonra kanılar artık, çıkrıklar
Burada tahtalarımız var. Taraf tahtalarımız.
ve et doğrama tahtaları. Şimdi bunları genellikle boş zamanlarınızda hobi, yani hobi aynı zamanda da bir geçim kaynağı oluyor.
Boş zamanlarda evet. Evet. Evet, evet, evet.
Nerede yeriniz? Şıklı'da mı?
Yerimiz Şırlı Mahallesi'nde.
Evet. Şıklı'da. Son zamanda da bu kılıçlara neye de rağbet olmaya başladı mı?
Evet, oldu, oldu.
Evet.
İstiyor çocuklar, seviyor öyle şeyleri.
Bunun için böyle bir yaptığınız alet edevat öyle fazla bir alet edevat da gerektiriyor mu?
Gerektiriyor aslında. Ben KOSGEB'e başvurdum. KOSGEB bana bir yardımcı olsaydı bir şeyler yapacaktım ama KOSGEB yardımcı olmadı. Bana buraya dükkan aç dedi. Bilmem ev tut dedi.
Evet.
Benim belli bir yerim var dedim. Oradan da bize yardımcı olmadılar.
Ama kendi imkanlarınızda.
Ha, kendi imkanlarımla bu safhaya getirdik bakalım, Allah'tan hayırlısı.
Evet.
Şunlar eski şey bak.
Evet, ıstar.
Istar bu ıstar. Normal tezgah değil yani.
Istarın, evet.
Evet.
Istarın minyatürü.
Tarağı da var. Ha.
Tarayla beraber.
Evet.
Evet.
Şunları aldın mı bakır arkadaşlar.
Kolay gelsin. Evet. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı işler diliyoruz.